Herkese merhaba, ben Ceylin.
Ben Yusuf.
Biz Tekno Zafer grubuyuz.
Gürsu Zafer Ortaokulu yedinci sınıfta okuyoruz.
Bugün size sıcaklık sensörlü duş başlığını tanıtacağız. Kısaca projemizden bahsetmek istiyorum.
Amaç, yöntem, beklenen sonuçlar olmak üzere üçe ayrılıyor.
Tatlı su kaynakları maalesef sonsuz değil. Her şeyin olduğu gibi bunun da bir sonu var. Bu sonun ne kadar yakın olduğu ise bizim suyu kullanma derecemize bağlı.
Uyguladığımız anket çalışmasına göre insanlar en çok banyo ve mutfakta su kullanıyor. Duşta ortalama yirmi beş dakika kalıyor. Haftada en az iki kere duş alıyor.
Evde en fazla su tüketimi duş esnasında yapılmaktadır. Özellikle suyun sıcaklığı ayarlanana kadar bir sürü su boşa gitmektedir.
Kimi soğuk suyu evde bulunan kovalara depolamaktadır. Ama bu su bile sonuçta gereğinden fazla kullanılmaktadır.
Projeyle duş suyu istenilen sıcaklığa gelene kadar akacak olan sudan tasarruf sağlanacaktır. Boşa akan suyu nasıl geri dönüştürebiliriz?
Öncelikle duş başlığına bir adet sıcaklık sensörü ve ekran yerleştirilecektir. Duşa girerken önce kullanıcı ekrandan istenilen su sıcaklığını seçecektir.
Sensör suyun sıcaklığı istenilen ısıya gelene kadar suyu dışarıya akıtmak yerine duvar içinde hazırlanmış depoya aktaracaktır. Su bireyin istediği ısıya ulaşınca duş başlığından akacaktır.
Su sıcaklığı iki derece artarsa sensör uyarı verecek. Matara soğuk yöne çevrildiğinde önce iç depodaki sudan ekleyerek ısıyı stabil, duru, stabil tutmaya çalışacaktır. Böylece depodaki su tamamen verimli kullanılacaktır.
Depo duvar içinde olduğundan su dışarıya hiç çıkmadığından tamamen temiz olarak kalıp her yerde kullanılabilir olacaktır. Ayrıca depo duşun soğuk suyuna bağlandığından sonra su kullanılacağı zaman önce depodaki su tüketilecek, sonra tesisattan alınacaktır. Böylece su tüketimi en aza indirgenmiş olacaktır.
Projede su tüketiminde boşa harcanan su ortadan kaldırılacak, sonunda su ve enerji tasarrufu sağlanacaktır.
Sıcaklık sensörlü duş başlığı ile yan, yanında olmazsa olmaz iç deposu sonradan binaları yapıldığında belki de yapılan maliyet tasarrufu geçirilen suyun bedelini karşılamıyor olabilir. Ama bu duruma kar zarar hesabı olarak değil de tatlı su kaynaklarımızı nasıl daha uzun süre kullanabiliriz diye bakılmalıdır. Amaç tamamen su kaynaklarımızın ömrünü uzatmaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ben.